Ya onlardan tek ricam vatanımıza ihanetlik etmesinler.
Devlet düşünecek.
Yılbaşının ardından pek çok kaleme zam geldi. Tabi bu arada doğalgaz ve elektrik faturaları da zam tarifelerle gelmeye başladı. Şu anda malumunuz kış aylarını yaşıyoruz. İnsanlar doğal olarak sobalarını ve kombilerini yakmak zorundalar. Peki sizin şu anda elektrik ve doğalgaz faturanız kaç lira geldi? Biz de bunu vatandaşlara sormak için şu anda hamam yolundayız. Elektrik ve doğalgaz faturaları da bu tarife üzerinden gelmeye başladı. Sizin faturanız kaç lira geldi?
Bizim faturamız elektrik yüz seksen lira geldi.
Doğalgaz?
Doğalgaz üç yüz seksen.
Doğalgaz üç yüz seksen geldi. Peki yılbaşından önce kaç lira gelmişti Aralık ayında?
Vallahi o zaman da seksen doksan civarı geliyordu.
Elektrik.
He?
Doğalgaz?
Doğalgazımız da e, o civarda geliyordu.
Peki ne düşünüyorsunuz fatura fiyatları hakkında?
E, vallahi bu ay göreceğiz daha faturaları bakalım. Öyle diyorlar. Ne olur bilmiyoruz bakalım.
Uygun mu sizce?
Fazla.
Kaç lira olması lazım sizce ortalama?
Ya be, insanın yakacağı doğalgaz iki yüz elli liraya geçmemesi lazım.
iki yüz elli lira.
Yani, yani normali bu. Tabii yani devlet e, her şeye zam verdi, zam koydu ama yani biraz insanların üzerinden e, vergilerden biraz fedakarlık yapıp üzerindeki vergilerden yani vatandaşın üzerinden yük alması lazım. Yani tabii yani her şeye zam zam zam. Yani bugün petrolla atıyorum gelişi sekiz lira, satışı diyelim ki on beş lira. Üzerindeki vergi. E, vergiden fedakarlık yapsın yani. Yani ben öyle düşünüyorum.
Teşekkürler.
Geçim çok zorlaştı.
Geçim zorlaştı.
Çok zorlaştı.
Daha gelmedi.
Daha gelmedi.
Gelmedi.
Peki Aralık ayında ne kadar gelmişti?
Ben senelik ödüyorum. Şeyde geliyor. Herhalde bu ay sonuna doğru gelecek. Yaklaşık olarak herhalde eee, herhalde beş bin İsviçre frangı falan olması lazım.
Peki İsviçre'de durumlar nasıl? Orada elektrik ve doğalgaza zam geldi mi?
Ee, konu konuyu açtı. Orada enflasyon diye bir şey yok gibi bir şey. Sadece e, bundan birkaç gün önce bir şey e, pul alacaktım. Dediler e, mektubu bugün mü göndereceksiniz, yarın mı göndereceksiniz? Dikkatimi çekti. Neden dedim? Bugün gönderirseniz sıfır seksen beş Rappen, yarın gönderirseniz doksan Rappen dediler. Yani pul parası E, seksen beş Rappen'de bildiğim kadarıyla artık on senedir mi artık ne kadar bilmiyorum. beş e, Rappen zam gelmiş.
Hmm.
Şaşırdım daha doğrusu.
Enflasyon yok orada neredeyse.
Gerisini siz düşünün. Bu yeterli mi?
Yeterli. Teşekkürler.
Oldu. Oldu. Sağ olun. İyi günler.
dört yüz küsur geldi. Ee, yalnız bu belli bir miktardan sonra fatura artıyor mecburen kışın olduğundan dolayı. Doğalgaz da sıkıntılı. <clears throat> Bazen ısıtıcı cihazlar kullanıyoruz.
Hı hı.
Katlanınca daha da yükseliyor.
Doğalgaz mı dört yüz lira geldi?
Yok, elektrik geldi. Ee, doğalgazı da mümkün olduğunca tasarruf etmeye çalışıyoruz. Aşağı yukarı dört yüz seksen lira kadar da doğalgaz geldi. Sanayide de doğalgaz yeterli olmadığından dolayı üç gün durdurmuşlar. Ee, bazı fabrikalar çalışmıyor.
Evet, üç gün çalışmayacağı söyleniyor.
Yalnız gıda sektörü çalışıyor. Diğerleri çalışmıyor. O da bir sıkıntı yani.
Peki bu faturanız Ocak ayı faturası mı?
Evet, Ocak ayı.
Ar- Aralık ayında kaç lira gelmişti faturalarınız?
Aralık, e, telefona bakmam lazım. Tam hatırlamıyorum. Otomatik ödeme talimatında maaş hesabından kesiliyor.
Hı hı. Evet.
Elektrik, doğalgaz. Yalnız e, yılbaşından sonra elektrikte bayağı bir yükselme var. E, bu yüz elli kilovatı geçince e, ücreti artıyor ya.
Hı, evet. Evet.
O bayağı bir vatandaşı etkiliyor. Özellikle emekli olanları. Aynı binada oturuyoruz. Anne baba da var aşağıda, iki dairede.
Evet. Hı hı. Evet.
Onlar da yaşlı tabii, mecburen hasta, yaşlı hastalık oluyor, şey oluyor.
Evet.
Ee, ısınmadan dolayı mecbur yüksel diyorlar kombiye.
Hı hı.
E, giderleri artıyor. Bayağı zorlanıyorlar.
Zorlanıyorlar. Faturalar
Gıda da alışverişte ufak tefek işlerini de ben hallediyorum ama e, ikisi de emekli, anca yetiştiriyorlar.
zorlanıyorlar. Onun dışında zorlanıyorlar. Yılbaşından sonra pek çok kaleme zam geldi. Elektrik ve doğalgaz faturaları da zamlı gelmeye başladı. Sizin elektrik ve doğalgaz faturalarınız kaç lira geldi?
Elektrik üç yüz yirmi beş geldi. Doğalgaz güzeldi, iki yüz kırk lira.
iki yüz kırk lira geldi.
Evet.
Peki yılbaşından önce kaç lira geliyordu?
Yani yılbaşından evvel bu yıl çok soğuk olmadığı için çok fazla bir şey olmadı. yüz seksen civarında geliyordu doğalgaz. Normalde de elektriğim iki yüz yirmi, iki yüz on beş, iki yüz kırk o ara geliyordu.
Peki uygun mu sizce fatura fiyatları?
Hayır.
Neden?
Yani bilemiyorum, enflasyona bağlı.
Enflasyon yok.
Aynen öyle. Her şeye zam geldi, dövize bağlı, enflasyona bağlı.
Daha, daha uygun olmalı diye düşünüyorsunuz.
Yani tabii ki, tabii ki daha uygun olmalı. Zorunlu tüketim ürünleri bunlar, mecburen tüketiyoruz çünkü.
Benim faturam, geçen ayki faturam yedi yüz elli lira geldi. Ee, kat kaloriferle.
Doğalgaz mı?
Tabii doğalgaz.
Elektrik?
Elektrikte iki yüz elli lira geldi.
Evet.
Bu ayki geldi mi faturanız?
Bu ayki faturam daha henüz gelmedi.
Henüz gelmedi.
Ulaşmadı.
Ne kadar zam olur sizce?
Ama e, bu ayki faturamızı da dokuz yüz elli dokuz yüz civarında bekliyoruz. Elektrik faturasını da en az üç yüz lira diyorum. Çünkü beş kişilik bir aileyim ben. E, o nedenden dolayı e, dokuz yüz elli doğalgaz gelir. üç yüz liranın altına da elektrik gelmez diye düşünüyorum. Allah yardımcımız olsun.
Peki fatura fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Uygun mu sizce?
Fatura fiyatları hakkında uygun olması mümkün değil. Böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Bak bugün e, doğalgaz, e, İran'dan gelecek doğalgazın on gün kesintisi oldu. Bakın O S B'de elektrik kesintisi ve çalışma yok. Yani böyle bir şartlar içinde çalışıyoruz.
Allah korusun diyelim. Başka bir şey demiyorum.
Neden?
Neden? Üçe dörde katlandı.
Şöyle orada katlandı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz fatura fiyatları hakkında?
Benim düşüneceğim bir şey değiştirmiyor. Devlet düşünecek. Öyle düşünecek. İyi günler.
Şu an fatura daha gelmedi ama yani iki buçuk katı bekliyorum ben.
Peki geçtiğimiz ay
Ya yüz ise iki yüz elli gelecek tahminim.
geçtiğimiz ay kaç lira gelmişti?
Geçtiğimiz ay bizim merkez sistem yalnız.
Tamam.
dört yüz elli lira vermiştik. Artı yüz lira da şey ocaklar için.
Bu ay altı yüz civarında falan bekliyorsunuz sanırsam.
Olur. Ya babamları biliyorum, dokuz yüz lira geldiğini biliyorum. Bize iki daha gelmedi.
Peki onlara geçen ay kaç lira geldiğini biliyor musunuz?
Geçen ay dört yüz falan da herhalde.
dört yüzden altı yüze. Teşekkür.
dokuz yüz, dokuz yüz.
dört yüzden dokuz yüze.
Vallahi ben memnunum. Niye memnunum biliyor musun?
Neden?
Ben oy vermediğim için oy verenler şimdi bayı, e, öyle bağırışıyorlar.
Hı hı. Evet.
E, kafalarını duvara vuruyor. Ben de diyorum güzel oluyor. Çünkü niye? Ben onlara vermeyin bu şekilde olur, zamlar peş peşe gelir dedikçe onlar yok ya dedi. Ben memnunum.
Memnun.
Tamam emekliyim.
Evet.
Onlara iddia memnunum.
Hmm.
Ben oy vermeyin. Bu adam başımıza da bunu gönderelim. Ee, her şey şöyle olacak, böyle olacak dedikçe yok ya olur mu bu adam yapmaz zam diyorlardı. Görsünler şimdi zam.
Şimdi benim doğalgaz olarak e, şu anda altı yüz on lira doğalgazımı geldi.
Evet. Evet, elektrik.
Elektrik parası e, yılbaşından önce yüz seksen e, falan veriyorduk.
Hı hı.
Şu anda iki yüz kırk lira falan geldi.
Şu anda iki yüz kırk lira geldi.
iki yüz kırk lira geldi.
Peki ne düşünüyorsunuz fatura fiyatları hakkında? Uygun mu sizce?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim bakın. Bizler e, şunu diyorum. Şu anda doğalgaz tabii ki bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde ürettiğimiz bir e, gaz değil.
Evet.
Bu devamlı dışarıdan, dışarıdan yurt dışına geldiğinden dolayı Ve bundan dolayı pahalı olabilir.
Hı hı.
Elektriğe gelince, geçmiş dönemde benim yaşım altmış üç, ben bunu iyi biliyorum.
Evet. Evet.
Geçmiş dönemde biz elektrik dışarı ihraç ediyorduk. Şu anda tabii ki Türkiye Cumhuriyeti gitgide nüfus sayısı yükseldiğinden dolayı şu anda elektriği dışarıdan alıyoruz. Ben eminim ki, eminim ki bunlar e, dışarıdan aldığımızdan dolayı kaynaklanıyor. Ama ben e, vatan bayrak sevdalısı olarak buradan S T V mi bu? He, ben bunu, bunu seslenmek istiyorum. Bakın. Ben en fazla üzüldüğüm olay ne biliyor musun? Şu son zamanlarda marketlerde aşırı fiyat zam. Bakın ben A partili B partili olarak söylemiyorum. Vatan bayrak sevdalısı söylüyorum. Evet. Gerçekten bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinde olan vatandaşlar hepsi fırsatçı. Bakın geçmiş dönemde Allah kanı kanı rahmet eylesin. Ee, Turgut Özal vardı. Evet. Belki siz gençsiniz, biz çok iyi biliriz. O Türkiye Cumhuriyeti'ne e, iktidar dönemindeyken bir serbest piyasa yaptı. Ne yaptı? Serbest piyasa demek nedir? Rekabettir. Ama maalesef bizim vatandaşlarımız, biraz önce bahsettiğimiz fırsatçı olan kişiler, e, ben mesela esnafım, arkadaş esnaf, bu dedi ki ben dedi on tane satarım, elli kuruşa satarım, buradan kar alırım. Evet. Ama ben dedim ki bir tane satarım, beş liraya satarım, buradan kar. Böyle bir şey yok ya. Bizler eğer bu vatanın bayrağını seviyorsak, ben açık ve net diyorum. Burada hiçbir zaman vatan hainliği ve böyle fırsatçılık yapmamamız lazım. Gerçekten çok üzülüyorum. Rabbim bütün e, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki devleti olan arkadaşlara yar ve yardımcınız olsun. Hayat pahalılığı yok mu? Var. Ama bundan emin olun. İnşallah ileride iki bin yirmi üçte çok iyi şeyler olacak. Çünkü neden olacak? Belki siz gençsiniz bakın. Burada Lozan Anlaşması diye bir şey var. Şöyle bir misal verelim size. Bunu konuşabilirim değil mi?
Tabii.
Heh, ya onlardan tek ricam vatanımıza ihanetlik etmesinler.
Yılbaşının ardından pek çok kaleme zam geldi. Tabi bu arada doğalgaz ve elektrik faturaları da zam tarifelerle gelmeye başladı. Şu anda malumunuz kış aylarını yaşıyoruz. İnsanlar doğal olarak sobalarını ve kombilerini yakmak zorundalar. Peki sizin şu anda elektrik ve doğalgaz faturanız kaç lira geldi? Biz de bunu vatandaşlara sormak için şu anda hamam yolundayız. Elektrik ve doğalgaz faturaları da bu tarife üzerinden gelmeye başladı. Sizin faturanız kaç lira geldi?
Bizim faturamız elektrik yüz seksen lira geldi.
Doğalgaz?
Doğalgaz üç yüz seksen.
Doğalgaz üç yüz seksen geldi. Peki yılbaşından önce kaç lira gelmişti Aralık ayında?
Vallahi o zaman da seksen doksan civarı geliyordu.
Elektrik.
He?
Doğalgaz?
Doğalgazımız da e, o civarda geliyordu.
Peki ne düşünüyorsunuz fatura fiyatları hakkında?
E, vallahi bu ay göreceğiz daha faturaları bakalım. Öyle diyorlar. Ne olur bilmiyoruz bakalım.
Uygun mu sizce?
Fazla.
Kaç lira olması lazım sizce ortalama?
Ya be, insanın yakacağı doğalgaz iki yüz elli liraya geçmemesi lazım.
iki yüz elli lira.
Yani, yani Normali bu. Tabii yani devlet e, her şeye zam verdi, zam koydu ama yani biraz insanların üzerinden e, vergilerden biraz fedakarlık yap, üzerindeki vergilerden. Yani vatandaşın üzerinden yük alması lazım. Yani tabii. Yani her şeye zam zam zam. Yani bugün petrolla atıyorum gelişi sekiz lira, satışı diyelim ki on beş lira. Üzerindeki vergi. E, vergiden fedakarlık yapsın yani. Yani ben öyle düşünüyorum.
Teşekkürler.
Geçim çok zorlaştı.
Geçim zorlaştı.
Çok zorlaştı.
Daha gelmedi.
Daha gelmedi.
Gelmedi.
Peki Aralık ayında ne kadar gelmişti?
Ben senelik ödüyorum. Şeyde geliyor. Herhalde bu ay sonuna doğru gelecek. Yaklaşık olarak herhalde eee, herhalde beş bin İsviçre frangı falan olması lazım.
Peki İsviçre durumlar nasıl? Orada elektrik ve doğalgaza zam geldi mi?
Ee, konu konuyu açtı. Orada enflasyon diye bir şey yok gibi bir şey. Sadece e, bundan birkaç gün önce bir şey e, pul alacaktım. Dediler e, mektubu bugün mü göndereceksiniz, yarın mı göndereceksiniz? Dikkatimi çekti. Neden dedim? Bugün gönderirseniz sıfır seksen beş Rappen, yarın gönderirseniz doksan Rappen dediler. Yani pul parası e, seksen beş Rappen'de bildiğim kadarıyla artık on senedir mi artık ne kadar bilmiyorum. beş e, Rappen zam gelmiş.
Hmm.
Şaşırdım daha doğrusu.
Enflasyon yok orada neredeyse.
Gerisini siz düşünün. Bu yeterli mi?
Yeterli. Teşekkürler.
Oldu. Oldu. Sağ olun. İyi günler.
dört yüz küsur geldi. Ee, yalnız bu belli bir miktardan sonra fatura artıyor mecburen kış olduğundan dolayı. Doğalgaz da sıkıntılı. <clears throat> Bazen ısıtıcı cihazlar kullanıyoruz.
Hı hı.
Katlanınca daha da yükseliyor.
Doğalgaz mı dört yüz lira geldi?
Yok, elektrik geldi. E, doğalgazı da mümkün olduğunca tasarruf etmeye çalışıyoruz. Aşağı yukarı dört yüz seksen lira kadar da doğalgaz geldi. Sanayide de doğalgaz yeterli olmadığından dolayı üç gün durdurmuşlar. E, bazı fabrikalar çalışmıyor.
Evet, üç gün çalışmayacağı söyleniyor.
Yalnız gıda sektörü çalışıyor. Diğerleri çalışmıyor. O da bir sıkıntı yani.
Peki bu faturanız Ocak ayı faturası mı?
Evet, Ocak ayı.
Ar- Aralık ayında kaç lira gelmişti faturalarınız?
Aralık e, telefona bakmam lazım. Tam hatırlamıyorum. Otomatik ödeme talimatında maaş hesabından kesiliyor.
Hı hı.
Evet. Elektrik, doğalgaz. Yalnız e, yılbaşından sonra elektrikte bayağı bir yükselme var. E, bu yüz elli kilovatı geçince e, ücreti artıyor ya.
Hı, evet. Evet.
O bayağı bir vatandaşı etkiliyor. Özellikle emekli olanları. Aynı binada oturuyoruz. Anne baba da var aşağıda iki dairede.
Evet. Hı hı. Evet.
Onlar da yaşlı tabii, mecburen hasta, yaşlı hastalık oluyor, şey oluyor.
Evet.
Ee, ısınmadan dolayı mecbur yüksel diyorlar kombiyi.
Hı hı.
E, giderleri artıyor. Bayağı zorlanıyorlar.
Zorlanıyorlar. Faturalar
Gıda da alışverişte
zorlanıyor.
ufak tefek işlerini de ben hallediyorum ama e, ikisi de emekli, anca yetiştiriyorlar.
Onun dışında zorlanıyor. Yılbaşından sonra pek çok kaleme zam geldi. Elektrik ve doğalgaz faturaları da zamlı gelmeye başladı. Sizin elektrik ve doğalgaz faturalarınız kaç lira geldi?
Elektrik üç yüz yirmi beş geldi. Doğalgaz güzeldi, iki yüz kırk lira.
iki yüz kırk lira geldi.
Evet.
Yılbaşından önce kaç lira geliyordu?
Yani yılbaşından evvel bu yıl çok soğuk olmadığı için çok fazla bir şey olmadı. yüz seksen civarında geliyordu doğalgaz. Normalde de elektriğim iki yüz yirmi, iki yüz on beş, iki yüz kırk o ara geliyordu.
Peki uygun mu sizce fatura fiyatları?
Hayır.
Neden?
Yani bilemiyorum, enflasyona bağlı.
Enflasyon
Aynen öyle. Her şeye zam geldi, dövize bağlı, enflasyona bağlı.
daha, daha uygun olmalı diye düşünüyorsunuz.
Yani tabii ki, tabii ki daha uygun olmalı. Zorunlu tüketim ürünleri bunlar, mecburen tüketiyoruz çünkü.
Benim faturam, geçen ayki faturam yedi yüz elli lira geldi. Ee, kat kaloriferle.
Doğalgaz mı?
Tabii doğalgaz.
Elektrik?
Elektrikte iki yüz elli lira geldi.
iki yüz elli lira geldi.
Evet.
Bu ayki geldi mi faturanız?
Bu ayki faturam daha henüz gelmedi.
Henüz gelmedi.
Ulaşmadı.
Ne kadar zam olur sizce?
Ama e, bu ayki faturamızı da dokuz yüz elli dokuz yüz civarında bekliyoruz. Elektrik faturasını da en az üç yüz lira diyorum. Çünkü beş kişilik bir aileyim ben. E, o nedenden dolayı e, dokuz yüz elli doğalgaz gelir. üç yüz liranın altına da elektrik gelmez diye düşünüyorum. Allah yardımcımız olsun.
Peki fatura fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Uygun mu sizce?
Fatura fiyatları hakkında uygun olması mümkün değil. Böyle bir şeyi kabul etmemiz mümkün değil. Bak bugün e, doğalgaz, e, İran'dan gelecek doğalgazın on gün kesintisi oldu. Bakın O S B'de elektrik kesintisi ve çalışma yok. Yani böyle bir şartlar içinde çalışıyoruz.
Allah korusun diyelim. Başka bir şey demiyorum.
Neden?
Neden? Üçe dörde katlandı.
Şöyle orada katlandı.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz fatura fiyatları hakkında?
Benim düşüneceğim bir şey değiştirmiyor. Devlet düşünecek. Devlet düşünecek. İyi günler.
Şu an fatura daha gelmedi ama yani iki buçuk katı bekliyorum ben.
Peki geçtiğimiz ay
Ya yüz ise iki yüz elli gelecek tahmin.
geçtiğimiz ay kaç lira gelmişti?
Geçtiğimiz ay bizim merkez sistem yalnız.
Tamam.
dört yüz elli lira vermiştik. Artı yüz lira da şey ocaklar için.
Bu ay altı yüz civarında falan bekliyorsunuz sanırsam.
Olur. Ya babamları biliyorum. dokuz yüz lira geldiğini biliyorum. Bize iki daha gelmedi.
Peki onlara geçen ay kaç lira geldiğini biliyor musunuz?
Geçen ay dört yüz falan da herhalde.
dört yüzden altı yüze.
Teşekkür.
dokuz yüz dokuz yüz.
dört yüzden dokuz yüze.
Vallahi ben memnunum. Niye memnunum biliyor musun?
Neden?
Ben oy vermediğim için oy verenler şimdi bayı, e, öyle bağırışıyorlar.
Hı hı. Evet.
E, kafalarını duvara vuruyor. Ben de diyorum güzel oluyor. Çünkü niye? Ben onlara vermeyin bu şekilde olur, zamlar peş peşe gelir dedikçe onlar yok ya dedi. Ben memnunum.
Memnun.
Tamam emekliyim.
Evet.
Onlara iddia memnunum.
Hmm.
Ben oy vermeyin. Bu adam başımıza da bunu gönderelim. Ee, her şey şöyle olacak, böyle olacak dedikçe yok ya olur mu bu adam yapmaz zam diyorlardı. Görsünler şimdi zamı.
Şimdi benim doğalgaz olarak e, şu anda altı yüz on lira doğalgazımı geldi.
Evet. Evet, elektrik.
Elektrik parası e, yılbaşından önce yüz seksen e, falan veriyorduk.
Hı hı.
Şu anda iki yüz kırk lira falan geldi.
Şu anda iki yüz kırk lira geldi.
iki yüz kırk lira geldi.
Peki ne düşünüyorsunuz fatura fiyatları hakkında? Uygun mu sizce?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim bakın. Bizler e, şunu diyorum. Şu anda doğalgaz tabii ki bizim Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde ürettiğimiz bir e, gaz değil.
Evet.
Bu devamlı dışarıdan, dışarıdan yurt dışına geldiğinden dolayı ve bundan dolayı pahalı olabilir. Elektriğe gelince geçmiş dönemde benim yaşım altmış üç, ben bunu iyi biliyorum.
Evet. Evet.
Geçmiş dönemde biz elektrik dışarı ihraç ediyorduk. Şu anda tabii ki Türkiye Cumhuriyeti gitgide nüfus sayısı yükseldiğinden dolayı şu anda elektriği dışarıdan alıyoruz. Ben eminim ki, eminim ki bunlar e, dışarıdan aldığımızdan dolayı kaynaklanıyor. Ama ben e, vatan bayrak sevdalısı olarak buradan S T V mi bu? He, ben bunu, bunu seslenmek istiyorum. Bakın. Ben en fazla üzüldüğüm olay ne biliyor musun? Şu son zamanlarda marketlerde aşırı fiyat zam. Bakın ben A partili B partili olarak söylemiyorum. Vatan bayrak sevdalısı söylüyorum. Gerçekten bizim Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinde olan vatandaşlar hepsi fırsatçı. Bakın geçmiş dönemde Allah kanı kanı rahmet eylesin. E, Turgut Özal vardı. Evet. Belki siz gençsiniz, biz çok iyi biliriz. O Türkiye Cumhuriyeti'ne e, iktidar dönemindeyken bir serbest piyasa yaptı. Ne yaptı? Serbest piyasa demek nedir? Rekabettir. Ama maalesef bizim vatandaşlarımız, biraz önce bahsettiğimiz fırsatçı olan kişiler, e, ben mesela esnafım, arkadaş esnaf, bu dedi ki ben dedi on tane satarım, elli kuruşa satarım, buradan kar alırım. Evet. Ama ben dedim ki bir tane satarım, beş liraya satarım, buradan kar. Öyle bir şey yok ya. Bizler eğer bu vatanın bayrağını seviyorsak, ben açık ve net diyorum. Burada hiçbir zaman vatan hainliği ve böyle fırsatçılık yapmamamız lazım. Gerçekten çok üzülüyorum. Rabbim bütün e, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki devleti olan arkadaşlara yar ve yardımcınız olsun. Hayat pahalılığı yok mu? Var. Ama bundan emin olun. İnşallah ileride iki bin yirmi üçte çok iyi şeyler olacak. Çünkü neden olacak? Belki siz gençsiniz bakın. Burada Lozan Anlaşması diye bir şey var. Şöyle bir misal verelim size. Bunu konuşabilirim değil mi?
Tabii.
Heh, ya onlardan tek ricam vatanımıza ihanetlik etmesinler.